Herkese günaydın. Bu benim tatlı kızım. Charlotte. Charlotte isminden de anlaşılacağı üzere bir Fransız bulldog. Yani bilinen başka bir deyimle Frenchie. Bunu, bu kanalı açmaya ve bu videoları <laughs> çekmeye birkaç gün önce karar verdik. Bunu niye yapıyoruz? Çünkü biz de korona nedeniyle İstanbul Beşiktaş'tan, çarşı içinden kaçıp bir Akdeniz sahil kasabasına yerleşenlerdeniz. Kasaba demek çok doğru mu bilmiyorum ama buralar kasabadan farksız. Ve on beş Nisan doğumlu, yani iki ay birkaç gün geçtik. Frenchie ile ne zamandır beraberiz? İki haftadır beraberiz. Evet, tamam, çişini de yapabilirsin. Buralarda yeni değiliz aslında. Çünkü e, benim doğumuma <laughs> istinaden e, sevgili dedeciğim e, buraya bir yazlık yapmaya karar vermiş. Ve ertesi sene zaten işte benim doğumum gerçekleşiyor. Ve e, Ağustos sekiz doğumluyum bu arada. Yazın göbeği. E, biz de böyle her yaz buraya gelmeye alışkındık. Ta ki İstanbul'da hayat bizi bu koşturmacayla ve verdiği stresle Alanya'da yaz tatilleri geçirmekten vazgeçip Charlotte, no. No. Ici. Ici, ici. Charlotte. Charlotte. Tatlım benim. Nasıl da zeki. Daha iki aylık olduğuna inanamıyorum yani. Bu kadar zeki olması benim çok hoşuma gidiyor. Charlotte. <laughs> Bu arada şimdiye kadar hep tasmasız gezdik. O yüzden bu kadar alışkın. Gideceğimiz yolları biliyor. Şimdi birazdan size birkaç hüner göstereceğiz. <laughs> Kaşındın mı? Hadi devam. Bu arada ben de tabii şeyi anlatıyordum. Ee, hem çocukluğumdan beri geliyordum ancak İstanbul'daki hayat nedeniyle bir süre Alanya'ya gelmeyi kesmiştim. Aslında Alanya'ya gelmeyi kesmemdeki en büyük neden ve hanımefendi <laughs> benimle beraber karşıya geçiyor işte böyle. Beklerken de bekliyor. Hadi. Gel buraya tatlım. Ee, biraz da tabii bunlar ne? Düşündüğüm şey değilmiş. Uzaktan ne kadar güzel böğürtlenciklere benziyorlar ancak değil. Onlar doğmuş çektim. Dün tabii bu tasmayı aldık. Hafif kaşındırıyor galiba. O yüzden böyle yapıyor. Charlotte, no. Bu saatlerde bir tek benden başka postacı mı ne artık bilmiyorum ama çok fazla kimse yok. Koşan varmış. Neyse, dediğim gibi Alanya e, çocukluğumdan beri alışkın olduğum bir yer aslında. Ancak dedem ve anneannemin vefatından sonra Tamam, kaşınabilirsin. Aa, geldik işte bak. Hah, aferin, nasıl biliyor yolu. Oradan da aşağıya iner misin? Aferin sana. Bravo. Biraz daha sahile doğru. Monte Carlo Beach. Biz buraya bayılıyoruz. Çok güzel bir yer. <laughs> O tabii deliriyor buralarda, böyle saçmalıyor kumların üzerinde. <laughs> No. Charlotte, no. Hı. Vefatları üzerine biz, ben bir süre şey gelemedim. Çünkü psikolojik olarak çok beni üzen bir etkendi. Sonra bir süre bir arkadaşım burayı çok sevdiği için onun vasıtasıyla böyle gelip gittim. Sonra çok güzel bir yer ya. Bebeğim. Charlotte. Charlotte. <laughs> Şu koşuşa bakın ya. Koşuşa bakın. Bıcı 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 bıcı. Gıcı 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 gıcı. Seni, seni, seni yatırır yerim. Yerim, anladın mı? Yerim, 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 yerim. Oyu çok da severmiş böyle oynanmasını. Hiç kıpırdamazmış. Hiç. Ve uslu uslu dururmuş. Oyunlar oynarmış. Aferin kızıma benim, aferin. Isırma. Biliyorsun ki ısırmaya karşı ısırma. Ben de senin patini ısırırım vallahi. Uf. Çok tatlısın. Çok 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 çok. Çok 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 çok. Ve böylece kurumsaldan, İstanbul'dan Standart bir hayat. Oo, su buraya kadar geldi. Wow. Oo, dalgalar çok güzel. Yaklaştırabiliyor muyum? Evet. Of. Bugün annem <laughs> geliyor. O yüzden eve gidip temizlik yapmam lazım. Yoksa gerçekten bu denizin tadı muhteşem çıkar. Tamam, ayağımla oynama. Seninle de ilgileneceğim. Ha, ilgilenecek bir şeyler buldum. Tamam. Tabii buraya kadar gelmişken ayaklarımı suya sokmayacak da değilim yani. <laughs> Evet, geliyor. Mis gibi. <laughs> Paçalarım da ıslandı. O da güzel. Oo, bayağı geliyor. Oha oha. Dalga yüksekliği herhalde yetmiş santimi geçiyordur. <gasps> Şu arkadaki dehşet büyük geliyor. Oha. Bir buçuk metre var. Gerçekten bu... Sen hala kaşınıyor musun orada? Bak ben burada ayaklarıma su geliyor. Ve o bahsettiğim büyük dalga paçalarımı bayağı bir ıslattı ya. Öyle oralardan kaçtıktan sonra işte buralarda böyle gün doğumunu izlemek. Bu arada saat kaç ya? Um, uh, harika. Her sabah bunu yapmak çok hoşuma gidiyor. Saate bakarken acaba YouTube videosu ne olacak?